Son videomda o kadar çok istendi ki arkadaşlar, bir türlü yapamadım ama bu sefer yapacağız. Arkadaşlar bakın burada görmüş olduğunuz gibi tam tamına 3000 tane Recep İvedik var. Arkadaşlar Recep İvedikler sadece ama sadece 1000 tane örümcek adama karşı savaşacak. Bakalım örümcek mi yoksa Recep mi? Haydi şöyle güzel bir beğeni atın, kanala abone değilseniz abone olun ve bildirim zilini açın. Haydi bakalım 1000 abone olmamız az kaldı arkadaşlar. Bu kanaldayım bundan sonra. Her gün buraya video gelecek. Haydi bakalım abone olalım lütfen. Şimdi arkadaşlar Recep'le Örümcek Adam ortada kavuşuyorlar ve Örümcek Adam abi Recep'i direkt bayıltıyor arkadaşlar. Örümcek Adam abicim çok güçlü bu oyunda zaten. Recep de güçlü ama bu defa Örümcek Adam idmanlı. Bu arada arkadaşlar siz de yorumlara isteklerinizi yazın, ben de yapayım, tamam mı? İstediğiniz karakterler varsa yapıp koyabilirim oyuna. Ona göre arkadaşlar Brawl Stars karakterlerini koydum. Süper kahramanları, çizgi film karakterlerini falan her şeyi koydum. Sizin istediğiniz varsa ayrıyeten onları da koyarım arkadaşlar. Ve şu anda Örümcek Adam'ın efsane ilerleyişini görüyorsunuz arkadaşlar. Örümcek Adam Recep İvedik'i resmen topa tuttu. Ama bu maçtan sonra Recep'i daha da güçlendireceğim. Aşırı fazla Recep yapacağım arkadaşlar. Bakalım Recep o zaman da savaşabilecek mi? Çok az kaldılar arkadaşlar Recep'ler. Recep'ler çok az kaldı. Görmüş olduğunuz gibi Örümcek Adam fena bastırıyor. Hemen şöyle bakalım düşen Örümcek Adam var mı? Arkadaşlar Örümcek Adam'dan bir kişi bile daha düşmedi bakın. Abicim 3000 kişilik Recep İvedik ordusunu Örümcek Adam bir hamlede yok etti. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar, Örümcek Adam'ı 100 yapalım. Yine Recep 3000 olsun, tamam mı? Ya da istediğiniz farklı karakter varsa Batman'le Örümcek Adam'ı da dövüştürebiliriz. Ya da Thanos arkadaşlar, Thanos da gelebilir. Hulkbuster da gelebilir. Kimi istiyorsanız artık siz yorumlara yazın, ben yapayım. Şimdi Örümcek Adam Recep'i tam ortaya aldı arkadaşlar. Sanırım Recep'in için artık selam vakti diyebiliriz Recep için. Şurada hiç arada derede var mı? Yok. Hiç Recep göremiyorum başka. Evet arkadaşlar bir tane örümcek adamı düşüremedi Recep. Yazıklar olsun Recep, nasıl oldu bu iş ya? Yani sen güçlüydün, kuvvetliydin ama maalesef istediğimiz performansı bugün gösteremedin. Örümcek adamların sayısını 100'e düşürüyorum arkadaşlar. 100 tane örümcek adam abicim. 3000 tane Recep İvedik. Haydi bakalım gelsin. Arkadaşlar bakın 3000 tane Recep. Sadece ama sadece 100 tane örümcek. Bakalım 100 tane örümcek bu 3000 tane Recep'i devirebilecek mi arkadaşlar? Örümcek Adam yine saldırı vakti dedi ve geldi. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz kalabalığı? Evet bence bu defa Recep İvedik arkadaşlar örümcek adamı harbiden çıtır çıtır yemeli diye düşünüyorum. Yani Evet. Ama Recep hemen düşüyor arkadaşlar. Recep'in kolunda saat mi var? Bana mı öyle geliyor? Bakayım bir. Evet Recep'in... Oğlum çek göbeğinden saati göremedim. Recep'in dandik bir kol saati var arkadaşlar. 1 milyoncudan almış. Şöyle yukarıdan göstereyim. Bakın. Akın akın geliyor Recep'ler. Bir sürü Recep var burada. Boru değil. Ve örümcek adama bakalım ızdırap olabilecek mi? Yoksa örümcek adam mı bunu yenecek? Birazdan anlayacağız arkadaşlar. Örümcek bu oyunda çok güçlü. Evet şimdi biraz maçı hızlandırayım sizin için. Bakalım hızlıca ilerlesin. Örümcek adamdan bir tane düşen görürsek bilin ki örümcek adam ayvayı yedi. Ama şu ana kadar abi bakın ya, böyle bir şey olamaz. Yine Recep İvedik ordusundan nereden baksan 1000 tanesini yok etti arkadaşlar örümcek adam. İnanılmaz. Bayrak çizer gibi gidiyor hızlıca. Maalesef arkadaşlar Recep beklenen performansını gösteremedi bize. Çok üzücü. Recep kardeşimi severim. Ama yani bu savaş maalesef örümcek adamı tutacağım. Şöyle bakayım, var mı örümcekten düşen? Arkadaşlar örümcek adamdan ilk defa bir tane düşen görüyoruz. Bakın. Örümcek adamdan ilk defa bir tanesi düştü. Başka var mı? Başka da yok arkadaşlar. Örümcek adam maalesef bu maçı alacağı benziyor. Maalesef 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 Recep 3000 tane Recep 1000 tane, pardon 1000 diyorum, 100 tane örümcek adamı yenemedi ya. Demir diyecektim. Ama bu arada demir adamı da yapabiliriz arkadaşlar. Evet demir adamı da yapabiliriz. Maalesef örümcek adam görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bütün Recep'leri yere serdi. İnanılmaz bir dövüştü. Mükemmeldi. Kazanan örümcek adam. Haydi bakayım yorumlara yazın isteklerinizi. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.